Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi iki Ağustos İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Ona geçmeden evvel kısaca bugün bir İzmir'i değerlendirelim. İzmir'i değerlendirmeden evvel de arkadaşlar iki kelam edelim. Arkadaşlar bizi takip eden yarış severlerimiz beni takip ettiği müddetçe pişman olmazlar. Yani bugün yakalamazsak, yarın yakalamazsak iki gün sonra muhakkak yakalarız. Ben yaklaşık bir ay içinde otuz bin T L gibi bir ikramiye yakalattırdım takip eden yarış sever, severlerimize. Yani ondan dolayı bazen oluyor atların, yani biz ne kadar çalışsak, örneğin bugün İzmir'de dört yüz gündür koşmayan bir at geldi arkadaşlar. Bizden olmayan bir attı. Ben, ben gözüme ilişti dört yüz gün koşmayan atı ben yazmam kupuma. Bir yarış görsün ondan sonra. Black Thunder'dı herhalde yanlışım yoksa. Yani o yüzden devamlı sizden ricam ilk önce kanalıma abone olmak, beğeni tuşuna basmak, daha sonra takipte kalmak arkadaşlar. Arkadaşlar bugün İzmir'de pek, pek bir başarı sağlayamadık. Birinci koşta nohut geldi, size önerdim. İkinci koşta arkadaşlar burada pardon, bak Blue Thunder. Arkadaşlar dört yüz gündür koşmayan bir at. üç yüz doksan dokuz gün. yüzde iki oynama oranı var demek ki oynayanlar da varmış. At kalteli at. Yani dört yüz gündür kol, koşmamış arkadaşlar. Ben o yüzden değerlendirme yapmadım. Burada bak öne Shining Glory'nin yüzde altmış altı A G F'si vardı. Ben gelmeyeceğini size söyledim. Yanına ne yaptım? bir üç dört dedi. üç numara da takip atımdı. dört numara Very Gold da takip atımdı. bir üç dört dedim. Yani biz ona göre çalışmamızı yapıyoruz. Burada Dark Runner geldi. Size önerdim. Burada kurgu bankomuz on iki numara Meltem Rüzgarı. At gitmedi. Tokaşoğlu'na süremedi. Allah bir son anda Can Emir'im devamlı size önerdiğim atı bugün önermedim. Banko diye banko Meltem Rüzgarı'nın banko şey yapmasaydık önerdim. Şey yapamadık. Burada ben hayal kırıklığım burada kriminal oldu arkadaşlar. Aslan Mero'yla ben Karakonuklu'na çok güveniyordum. Karakonuklu el değiştirdi. İkinci yarışlar çıktı. Ben çok güvendim. Çalışması da güzeldi. Olmadı. Burada iki numara bize yoktu.
Komşu Özcan'ı size önerdim arkadaşlar. Bize mevcut olan bir attı. Burada Kuyan Akarca'yı size önerdim. Giden seferde birinci oldu. Bir protesto sonucu dördüncüler verdiler. Biz de bunu bank olarak şey yapardık. Bir şey, bir şey yapamadık arkadaşlar. Son ayakta on iki numara Gözlüce bizde yoktu arkadaşlar. Biz bir altı dedik. Geniş kupunlara önerdik de ilk kez koş, koşuyordu. Kurt Kazber temsilcisi bize olmayan bir attı. Sağlık olsun. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yarın İzmir'de dokuz koşuluk bir program vardır. Birinci koşu saat beşi çeyrek geçer. Birinci altılı ganyan başlar. Saat yedide dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Arkadaşlar burada şartlı beş, yamak iki, üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Burada elle tutulur üç tane at var arkadaşlar. Diğerler bak, bir numara Robinson ilk atı, on numara Black Ball ikinci atı, daha sonra üç numara Obrada. Bu çizgi çekelim arkadaşlar bu üç attan sonra. Harunan uzun bir aradan sonra bir yarış gördü. Gene şunun yanına önerimdir. on iki numara Harunan. Daha sonra yedi numara Staffordshire diyeceğim. O da geniş bir uzun bir aradan sonra bir yarış gördü arkadaşlar. Gene şunun yanına dahil etsinler. Yani Robinson bu Kızıltaş yapmasa bir seferde bitirebilir. Robinson alternatif bank olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar saat altıya çeyrek kala ikinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. Burada bir alternatif bankom olacak arkadaşlar. altı numara Turaman alternatif bankomdur. Rakip olarak beş numara Tailung ve iki numara Gold Rush diyeceğim. Arkadaşlar saat altı buçukta üçüncü koşu şartlı dört, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada da bir banko adayımız var. iki numara Tesvi bankomuzdur. Sana bir rakip önereceğim. Yani banko adayını başka yerde kullanmak isteyenlere. Bir numara Kera Star. Yani iki bir, iki numara banko adayımız arkadaşlar. Çünkü bir banko adayımız daha var arkadaşlar. Arkadaşlar saat yedide dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın başlangıcıdır. Handikap on altı, üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kum.
Burada arkadaşlar ilk atım sekiz numara Velopron takip atım. Daha sonra yedi numara April One. Daha sonra bir numara Jutun'un. Daha sonra iki numara arası olsa kaliteli bir attır arkadaşlar. Go for the After. üç numara Maxon Beno ve dört numara Parker Face diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar saat yedi buçukta beşinci koşu handikap on beş dişi üç yaşlı İngilizce bin üç yüz metre çim. Burada arkadaşlar dokuz numara The Fast Coin bir alternatif bankodur arkadaşlar. Rakip on numara Şirin Pınarı. Daha sonra dört numara Uçsuz Bucaksız. Daha sonra üç numara Matrons. bir numara Şükran Hanım ve iki numara Lütfü Beytu. Arkadaşlar saat sekizde altıncı koşu ilk altının son ayağı kısa vade sekiz dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. Buraya bank adayımız dört numara Bildenan. Rakip arkadaşlar iki numara Bayamir'dir. Yani bankodur arkadaşlar Bildenan. Şayet bankosunu diğer ayaklarda kullanmak isteyenlere rakip olarak iki numara Bayemir ve bir numara, üç numara Bangır Bangır. Arkadaşlar saat sekiz buçukta yedinci koşu Maiden. Burada da bir bankomuz var. beş numara Orpido. İkililer için ikili oynamak isteyenlere dört numara Matrix. Takibindeki bir attır arkadaşlar. beş numara bankodur. Arkadaşlar saat dokuzda sekizinci koşu kısa vade altı üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Burada ilk atım üç numara Alpsarı. Daha sonra Canım Çıtır. bir numara Polatlı Rüzgarı. iki numara Tolomankaya ve altı numara Rüzgar Kağan diyeceğim. Rüzgar Kağan. Arkadaşlar saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu ikinci altılı ganyan son ayağıdır. Burası zor bir koşu arkadaşlar. Zor bir koşu. Ben burada bir sıralama vereyim size arkadaşlar. İlk atım dokuz numara Usulca. Apranti Mertcan Akın'la. Daha sonra on üç numara Nerinoğlu. iki numara Kenanlı. beş numara Karadere. yedi numara Küçük Joker. on iki numara Uçan Baron. üç numara Ergüçlü.
üç numara Ergöçlü, on beş numara Marmara Bey'i. Marmara Bey'i bir yarışıyordu arkadaşlar. Ve dört numara Cevher Tayı diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bir on tane söyledim. Şimdi on at buraya söyledik arkadaşlar. beş at buraya söyledim. Burada önceliğiniz üç dört. Daha sonra da bir iki altı arkadaşlar. Bak burada Orpidon bankodur arkadaşlar. İkili oynamak isteyenlere veyahut da yukarıda bizden alanı banko atmak isteyenlere rakip Matrix önerdik. Burada arkadaşlar Bildanan bankodur. Rakip Bayemir Bangır Bangır Ata Çaltepe'de yazılabilir. Bildanan'ı banko olarak oynamayan arkadaşlar. Burada altı at söyledikse önerdik arkadaşlar. Burada altı at önerdik arkadaşlar. Burada bir banko adayımız vardı. iki numara Tefriti, bir numara rakip dedik. Burada bir banko adayımız vardı. Turaman. Rakipler de size önerdik arkadaşlar. Burada Robinson'u size önerdik arkadaşlar. Banko adayı ilk ayaktan riski seven arkadaşlarımız için veyahut da mis oynayanlar için. Arkadaşlar ben değerlendirmem bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi de hepinizin şansı bol olsun. İyi akşamlar dilerim arkadaşlar.